Sen benden ne istiyorsun ya? Ne istiyorsun ha sen benden? Senin sevgilin var. Hiçbir şey demiyorum. Benden ayrı bir hayatım var, onu da dert etmiyorum. Gelip evimize yerleştin, ona bile tamam dedim. Sen benden ne istiyorsun Devran? Niye bırakmıyorsun peşimi? Senin benimle derdin ne?
Çünkü kıskanıyorum lan seni.
Merhaba Fragman T V izleyicileri. Sahipsizler dizisinin on dördüncü bölümde Cemo, Yusuf'un Zeliha ile olan ilişkisine çok öfkelenir ve aralarında büyük bir kavga çıkar. İkili arasındaki gerilim sürerken para kazanmak için girdikleri iş başlarını büyük bir belaya sokar. Azize'nin bir mağazada tezgahtar olarak çalışmaya başlaması Devran ile arasında çatışmalara yol açar. Ancak en büyük gerilim Pervin ve Hamiyet'in de olaya dahil olmasıyla yaşanır. Alazların gelinine bu işi yakıştıramayan Pervin, Azize'yi işten attırır. Bu durum karşısında çileden çıkan Azize, Pervin'in karşısına dikilip kimsenin söylemeye cesaret edemediği sözleri söyler. Devran ile Azize arasındaki yakınlaşmayı görmek, Vera için dayanılması güç bir ızdıraba dönüşür. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.